Evet, güzel yaylar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Bu hafta yay için karmanın net çalıştığı bir dönem olacak. Evet, adalet kartı ilk gelen kartınız. Hak edene hak, etmeyene de yol veriyorsunuz sevgili yaylar. Resmi işler, e, hak, hukuk, net kararlar. Evet, konuşulmayanlar bu hafta konuşulur. Ertelenen yüzleşmeler gelir sevgili yay burçlarım. Kaçış yok ama korku da yok. E, yay burçları bu hafta evren dürüst davranıyor size. Siz de lütfen dürüst olun. Evet. Bir diğer kartımız ise değneklerin şövalyesi. Yerinde duramayan bir enerji, ani bir teklif, sürpriz bir mesaj, hızlı gelişmeler. Bu kart diyor ki cesaret var ama aceleye de dikkat edin lütfen. Hevesle atılan adımlar doğru ama kontrolde şart. Yaylar durmuyor ama hafta, bu hafta direksiyonu da sağlam tutmanız lazım. Tamam mı yaylar? Evet. Bir diğer kartım kule kartı. Yıkılmadan özgürlük olmuyor maalesef dostlar. Evet, bu kart geldi. Panik yok. Eski bir düzen, sahte bir ilişki, artık sizi taşımayan bir sistem çat diye dağılabilir arkadaşlar. Ee, ama bu yıkım sizi kurtarıcı bir yıkım olacak. Yay burcu için bu hafta bir şey yıkılırsa bilin ki yerine sağlamı gelecektir. Güzel dostlarım benim. Ve bir diğer kartım, oh be dedirten kartım, güneş kartım geldi. Kuleden sonra güneş geliyorsa mesele bitmiştir arkadaşlar. Rahatlama, mutlu haberler, görünür başarılar e, gelecek sizlere de. E, karanlık kısa sürdü yay için, sahne ışıkları artık parlamaya başlıyor sevgili yaylar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Ve son kartım tılsımların üçlüsü. Emeğin karşılığı, iş, para, kariyer. Bu hafta birlikte üretme, destek alma ve takdir görme var sevgili yaylar. Yalnız değilsiniz. Yay, doğru insanlarla doğru işe giriyorsun. Bu hafta yay burcu için yalnız başıma yapıyorum dönemi bitti. Evet. E, bu hafta evren sizden netlik istiyor sevgili yaylar. Cesaret sizde var, ışık önünüzde. Yeter ki geçmişe değil, yola bakın. Anlaştık. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.